Merhaba, ben Merve Özkaynak. Benimle hazırlanın videoma hoş geldiniz. Makyajıma Chanel'in Perfection Lumiere Velvet fondöteni ile başlıyorum. Bendeki rengi on beş. Bugün bir arkadaşımın doğum gününe gidiyorum. Sizlerle saç, makyaj ve kıyafetimi paylaşmak istedim. Bu makyajı da en son T R T'de yayınlanan İyi Fikir programında yapmıştım. Instagram'da çok istek gelince videosunu da hazırlamak istedim. Fondötenimi de Zoeva'nın fondöten fırçasıyla yuvarlak hareketlerle tüm cildime yayıyorum. Göz altlarıma son zamanlarda artan morluklarımı azaltmak için Benefit'in Erase Paste renk düzenleyicisini yani corrector'ını uygulayacağım. Öncelikle fırçayla uyguluyorum. Daha sonra yüzük parmaklarımla dağıtacağım. Mümkün olduğunca daha pıt pıt hareketlerle dağıtmaya çalışıyorum. Çok göz altımı çekiştirmeden. Göz kapağıma da uyguladım. Zaten farkı görüyorsunuzdur. Kaşlarımı Douglas'ın üç yüz altmış dört numaralı kaş kalemiyle ve MAC'in çok sevdiğim kaş fırçasıyla önce tarayarak, daha sonra da sanki çizik atar gibi hafif hafif bastırmadan sadece boş kısımlarını dolduruyorum. Göz makyajımın daha kalıcı olması için son zamanlardaki favorilerimden olan Benefit'in Air Patrol far bazını göz kapaklarıma sürüyorum. Ve yine parmaklarımla iyicene tüm göz kapağıma yediriyorum. Far olarak Bobbi Brown'un son zamanlarda çokça kullandığım Lilac Rose paletiyle başlayacağım. İlk olarak beyaza en yakın ton olan Ivory rengiyle başlıyorum ve bunu bir baz renk olarak tüm göz kapağıma neredeyse kaş altındaki kısma kadar uyguluyorum. Şimdi kaş kemiğimi biraz aydınlatmak için The Balm'ın Mary-Lou Manizer'ını uyguluyorum. Tekrar far paletine geçtim. Paletteki gül kurusu renkle gözümün katlanma bölgesine hafifçe boyut kazandıracağım. Bunu büyük bir fırçayla yapıyorum ki daha kolay şekilde sonuç alabileyim diye. Şimdi yine paletteki Heather Brown rengiyle biraz daha katlanma bölgesinin rengini koyulaştırıyorum ve daha belirginleştiriyorum.
Şimdi sıra geldi gözümün dış köşelerine biraz daha koyu bir ton uygulamaya. Paletteki Black Chocolate renginden çok çok azıcık dokundurup köşelerden başlayarak biraz daha makyajımın rengini koyulaştırıyorum. En son olarak da paletteki Stormy Grey rengini alıp göz kapağıma sürüyorum ve tüm renklerin birbiriyle geçişini sağlıyorum. Şimdi daha böyle bir smoky eye efekti vermek için Douglas'ın Back to Black göz kalemini hem e, alt kirpik dibime hem de göz kapağıma uyguluyorum. Çok düzgün sürmeye uğraşmıyorum fark ettiyseniz. Çünkü onu birazdan dağıtacağım. Evet, şimdi fırçayla dağıtarak daha dumanlı bir efekt yaratmaya özen gösteriyorum. Bu arada burada pilim bitmiş ve ben fark etmemişim. Aslında e, önce Essence'ın maskara bazını, ondan sonra da Douglas'ın Devil Eyes maskarasıyla e, kirpiklerimi iki kat uyguladım. Fark ettiyseniz çokça e, takma kirpik etkisi yaratan bir maskara bu. Instagram'da da paylaşmıştım. Evet, şimdi de favorilerimden Bobbi Brown'un çok sık kullandığım on yedi numara Slopes rengini yanaklarıma uyguluyorum. Tatlı böyle soğuk bir gül kurusu pembe rengi tonu bu. Dudaklarımda da MAC'in Spice rengini önce bir çerçeve yapacağım. Alttan başlamaya özen gösteriyorum. Alttan başlayıp iki yan tarafı yapıp sonra ortada birleştireceğim. Siz de dudak kalemi çekerken bu sistemi uygularsanız çok daha kolay şekilde çekmiş olursunuz ve daha hatasız gözükür. Biraz içinde doldurdum. Şimdi de Yves Rocher'in yetmiş iki numaralı Rose rengindeki rujunu uyguluyorum. Sıra geldi saça. Normalde kullanmadığım, ilk kez, e, kullandığım bir maşayı, e, tercih ettim bu sefer. Hafif hafif sanki böyle bozulmuş dalgalar yaratıyorum bu maşayla. Ama isterseniz çok daha düzgün, e, ve net görünen dalgalar da yaratabilirsiniz. Evet, saçım bitti bile. Birazdan da kıyafetlerimi göstereceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz makyaj, alışveriş ve stil videoları için lütfen abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.